Çalışkan kelebek ve yemek seçen tırtıl. Bir zamanlar yemyeşil bir ormanda çalışkanlığıyla bilinen Dost adında bir kelebek vardı. Gökkuşağının her rengini taşıyan kanatlarıyla çiçek çiçek dolaşır, polenleri orman boyunca taşırdı. Ormanın en güzel çiçekleri bile kelebekin bu çalışkanlığını konuşurdu. Kelebekin en iyi arkadaşı ise henüz kelebeğe dönüşmemiş olan tırtıldı. Tırtıl yemyeşil ve tombulcaydı ama bir sorunu vardı. Yemek seçerdi. Ormanda çeşit çeşit yaprak varken tırtıl yalnızca tatlı armut ağacının yapraklarını yemek isterdi. "Bana en tatlı armut ağacının yaprakları getir, yoksa hiç yemek yemem," derdi her seferinde. Bir gün kelebek tırtılın yanına uçup kondu. "Tırtıl kardeş, neden her yaprağı denemiyorsun? Ormanda keşfedilecek o kadar çok lezzet var ki," diye sordu. Tırtıl ise inatla başını salladı. "Hayır, ben sadece armut ağacının yapraklarını seviyorum. Diğerleri hiç de güzel değil," dedi. Ama işler zorlaşmaya başlamıştı. Armut ağacı geçen haftaki büyük fırtınada dallarının çoğunu kaybetmişti. Kelebek tırtılın zor durumda kalacağını anladı. "Bak tırtıl," dedi. "Ormanda yaşam zordur. Armut ağacının yakında hiç yaprağı kalmayacak. Büyümek ve sağlıklı olmak için çeşitli yiyecekleri denemek zorundasın. Farklı yapraklar denersen belki çok hoşuna gider." Tırtıl, kelebekin önerisini düşündü ama yine de tereddüt etti. Sonunda kelebek bir plan yapmaya karar verdi. "Gel," dedi tırtıla. "Bir gün boyunca benimle ormanı dolaş. Farklı yaprakları birlikte deneyelim. Belki o zaman karar verirsin." Tırtıl gönülsüzce kabul etti. İlk durak meşe ağacının yapraklarıydı. Tırtıl önce burun kıvırdı ama çalışkan kelebekin yardımıyla cesaretini topladı ve küçük bir ısırık aldı. Gözleri şaşkınlıkla parladı. "Bu yaprak aslında pek fena değilmiş," dedi. Sonraki durakta tırtıl ıhlamur yapraklarını denedi. Onlar da çok hoşuna gitti. Gün boyunca çalışkan kelebek tırtılı çiçekten çiçeğe, yapraktan yaprağa götürdü. Tırtıl her seferinde yeni tatlar keşfederek daha da mutlu oldu. Günün sonunda tırtıl artık yalnızca armut ağacının yapraklarını sevmek yerine ormandaki pek çok yaprağı tatmaktan keyif alır olmuştu. Kelebeke gülümseyerek "Senin arkadaşlığın bana çok şey öğretti," dedi. Yemek seçmek yerine ormandaki her güzelliği denemek çok daha eğlenceliymiş. O günden sonra tırtıl da ormanda sadece yemek seçen biri değil, çalışkanlığıyla ormanın keşfedilmemiş köşelerini ve tatlarını araştıran bir tırtıl olmuştu. Gökten üç elma düştü. Biri masalı anlatana, biri yemek seçmeyen çocuklara, diğeri de arkadaşlığa önem veren insanlara gelsin. Evet çocuklar, masalımız bitti. Gelelim düşündüren sorumuza. Eğer tırtıl yemek seçmeye devam etseydi masal nasıl devam ederdi? Düşünün bakalım.
Kelebek uçtu çiçekten çiçeğe, tırtıl yedi sadece armut yaprağını. Ormanda çeşit çeşit lezzet var, gel dene tırtıl, keşfet ormanını. Hey tırtıl bak, çalışkan ol biraz, yaprakları tat, her şeyden biraz. Orman dolu renkli lezzetli yemek, keşfedersek hepsini olur çok eğlenceli. Tırtıl başta burun kıvırdı hep, tatmam yemem, bu yapraklar eksik. Ama kelebek dost hiç vazgeçmedi, ormanda gezdirdi, sürprizlerle doluydu hep. Oluydu hep. Hey tırtıl bak, çalışkan ol biraz, yaprakları tat, her şeyden biraz. Orman dolu renkli lezzetli yemek, keşfedersek hepsini olur çok eğlenceli. Tırtıl şaşırdı tadınca her şeyi, meşe, ıhlamur, hepsi çok lezzetli. Artık o da mutlu, keşfediyor her gün ormanda lezzetler gökkuşağı gibi. Hey tırtıl bak, çalışkan ol biraz, yaprakları tat, her şeyden biraz. Orman dolu renkli lezzetli yemek, keşfedersek hepsini olur çok eğlenceli.